Sensiz ilk sabahım, nefesim eksik, Aynaya bakamam, yansıman kesik. Sesin içimde bir yankı gibi, her şey sustu, bir ben konuşamadım. Odanda hala kokun duruyor, zaman geçmiyor, anılar yoruyor. Telefonuma dokunamıyorum bile, bir merhaba bekliyor parmaklarım gizlice. Gittiğinden beri bir daha gülmedim, İçimde kaldın, ben senden kurtulamadım. Adını silemedim duvarlarımdan, Ben seni çok sevdim ama sen anlamadın. Sokak lambası gibi kırık kaldım, Işığım sönük, üşüyorum artık. Her köşede sen, her şey sen, Sensiz geçen her dakika işkence demek. Bir fotoğraf, yüzün yarım gülüyor, kaldıramıyorum, gözlerim doluyor. Bir daha sevmek sanmam zor, sen gittin ya, içim buz gibi oldu kor. Gittiğinden beri bir daha gülmedim, İçimde kaldın, ben senden kurtulamadım. Adını silemedim duvarlarımdan, Ben seni çok sevdim ama sen anlamadın. Belki de sorun bendeydi, bilmiyorum, ama seni sevmek bile yasaktı. Şimdi yokluğunla sarhoşum her gece, kendime bile yabancıyım artık. Umutla bekledim her mesaj sesini, ama gelen hep sessizlik oldu. Bir geri dön deme ihtimalinle yaşadım, ama sen hep yolun sonunda kaldın. Gittiğinden beri bir daha gülmedim, İçimde kaldın, ben senden kurtulamadım. Adını silemedim duvarlarımdan, Ben seni çok sevdim ama sen anlamadın. Sokak lambası gibi kırık kaldım, Işığım sönük, üşüyorum artık. Her köşede sen, her şey sen, Sensiz geçen her dakika işkence demek. Bir fotoğraf, yüzün yarım gülüyor, kaldıramıyorum, gözlerim doluyor. Bir daha sevmek sanmam zor, sen gittin ya, içim buz gibi oldu kor. Gittiğinden beri bir daha gülmedim, İçimde kaldın, ben senden kurtulamadım. Adını silemedim duvarlarımdan, Ben seni çok sevdim ama sen anlamadın. Belki de sorun bendeydi, bilmiyorum, ama seni sevmek bile yasaktı. Şimdi yokluğunla sarhoşum her gece, kendime bile yabancıyım artık. Bir umutla bekledim her mesaj sesini, ama gelen hep sessizlik oldu. Bir geri dön deme ihtimalinle yaşadım, ama sen hep yolun sonunda kaldın.